YouTube kanalımızdan Hilmi Bey bize ulaştı. Motosikletinin kilidiyle alakalı sıkıntı varmış. Ona hemen yardıma gidiyoruz. Hilmi Bey'in adresine geldik. Motoru kilitli kalmış. Onu açmaya çalışacağız. Evet, selamlar. İlk defa bir müşterimiz Hilmi Bey YouTube kanalımızdan, Instagram hesabımızdan bize ulaşıyor. Daha önce kilitle alakalı bir videomuz vardı. Aynı şey başına gelmiş. Kilidini kaybetmiş. Adresine geldik. Ataşehir'deyiz. Motorunun ön diskindeki kilidi, hırsız kilidini anahtarını kaybettiği için e, sökeceğiz. O konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Kendisine hizmet vermeye çalışacağız. Anahtar kaybolabiliyor, kilitte bir sıkıntı olabiliyor, arızalanabiliyor, bozulabiliyor, bir şeyler oluyor. Bir şekilde bu disk burada kaldığı için motoru hareket ettiremiyorsunuz. Şöyle bir motoru var Hilmi Bey'in. Çok fazla detay çekmek istemiyorum bu konularda açıkçası. Ama ufak ufak bir video atmak istiyorum yine. Mehmet ustamız zaten e, çilingirci, oto çilingir, ev çilingiri. Bu tip işlerle uğraşan birisi. İşini profesyonelce yapan birisi. Bir gün onun e, kilit videosunu atmıştım YouTube kanalıma. Oradan Hilmi Bey ulaşmış, dediğim gibi aynı sıkıntıyı yaşadığı için adresine geldik. Disk kilidini açacağız. Motoru özgür bırakacağız. Reklamları video çekerken gizleyemiyorum. Kanunen de açıklamam gerekiyor işbirliğim olmadığımı. O yüzden sizi sıktığımı farkındayım ama mecburen söylemek zorundayım. Kusura bakmayın. Güvenlik olduğu için çok fazla detay çekmek istemiyorum açıkçası. Motorumuzu özgürlüğe kavuşturuyoruz. Bu kadar basit. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.